Gitarist TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağız? Minecraft'ta Speed Builders, yani hızlı yapı kapışması oynayacağız arkadaşlar. Ve bu arada 20 saniye kaldı başlamasına. Oldukça eğleniyorum ben bunu oynarken. Mutlaka siz de oynayın, size de öneriyorum. Neden derseniz ortadaki gardiyan denilen aga var orada, bir aga var. Başkan var, o başkan. O başkan abicim şey yapıyor. Size bir yapı veriyor. Diyor ki alın diyor, bunu 30 saniye içinde yapabilirseniz yapın diyor. Biz de bakalım yapabilecek miyiz? Ben de merak ediyorum gerçekten. Game start başlamak üzere. Bu arada yapı gelecek. Aha da geldi. Aha, ben bunu yapamam ki hacı. Ben bunu nasıl yapayım abi? Ne kadar zor bir şey verdin ya. Allah, ahtapot bacağı gibi. Yaparım ya ben bunu, şaka yaptım. Yaparım yaparım. Göndersen gelsin. Tamam gönder. Pıt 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 pıt. Hayır sen değil. Sen. Heh. Sonra böyle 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 bir şey vardı. Aha bu. Bak bu bir. Arkadaşlar önemli olan hızlı. Şu an telefonda alarmım çaldı. Dur abi bir dakika, alarm çalma. Ben burada heyecanla yetiştirmeye çalışıyorum bacak kolları. Hayır orası değil. Bakalım. Hayır orası da değil. Hayır bir dakika, bir tane kol ne oldu? Bir kol eksik oldu. Hayır çok büyük yaptım. Değil mi? Çok büyük yaptım arkadaşlar. Evet bir tane. Abi, niye iki tane blok uzattım ya? Elenmem inşallah. Dur bakayım, yapamayan vardır belki. Evet şu karşıdaki arkadaş yapamamış. 57 puan verdi. Bir tane fazla hesapladım arkadaşlar. Normalde daha küçüktü. Oh, elenmiyorum. Güzel. Bir dahakine daha dikkat etmeliyim. Daha dikkatli olmazsam elenirim. Oo. Siyah siyah. Sarı sarı. İki sarı. Üstüne de bir siyah. Allah. Siyah iki sarı. Üstüne bir siyah. Aa, tamam ya, ben bunu yaparım. Göndersen. Her şeyi de yaparım diyorum. Ondan sonra sarı. Aa, sarı sarı. Sarı sarı. Bir tane siyah. Şu anda ne yaptığımı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yapacağıma inanıyorum. Bu buradaydı ya bence. Buradaydı. Evet evet. Buradaydı. Ona dikkat etmem lazım. Ondan sonra sarı. Hayır sen de buradasın. Geç üstüne geç. Heh. Tamam. Aa, ondan sonra bir siyah geliyor. Ardından bir sarı. Sen buradasın hacı. Şuraya üstüne koyayım. Seni yanlış yaptım diye sanıyorum. Değil mi? Yanlış sen. Abi bir dakika ya. Bir şeyler karıştı kafamda. Yemin ederim yaptım. Bir şeyler karıştı. Bir şeyler oldu.
Elendim mi lan? Oo, 83 puan verdi. Çok iyi puan verdi. Çok iyi puan verdi. Vallahi çok iyi puan verdi. Elenmeyeceğim sanırım. Evet, şuradaki arkadaşım ne yaptın sen? Sen çok ayrı bir şey anlamışsın ama. Hadi ben hiç anlamadım da. Oha. Oha. Altınlar. Elmaslar. Kömürler. Kırmızı. Allah. Her şey birbirine karışıyor şu anda. Hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Altınlar. Arkadaşlar elmas da buradaydı sanıyorum. Abi şu anda kafam 1 milyon şu anda, yemin ederim. Kömürler vardı. Kömürler, sen burada mıydın kömür? Sen buradaydın. Kırmızıyı sanki yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar burada diye hatırlıyorum. Buralarda bir yerlerde. Yeşil de burada bir yerde sanki hatırladığım kadarıyla. Diğer yerlere de kömür dolduracağım. <laughs> Hatırlamıyorum çünkü. Sen buraya gel. Bir şeyler yanlış ama ne olduğunu çözemedim şu anda. Altın sen buraya gel. Aa, arttı. Vallahi arttı. Kaç puan vereceğim? Sanki benzemedim ya ilk şekle. Vallahi bir benzedi sanki. İyi, 72 puan verdi. Gayet güzel. Gayet güzel. Aa, ben eleniyorum. Ben niye eleniyorum ya? Ben niye eleniyorum ya? Zaten fazla da kişi kalmamış. Son 3'e kalmışım arkadaşlar. Gayet güzel aslında. Son 3. 3'e kalmak. Bu arada Illuminati değil mi ya bu? Altta da şey yazdı. Seni izliyor yazdı. Is watching you yazdı. Seni izliyor yazdı arkadaşlar. Illuminati yine girmiş buraya. Hacı zaten bak anladık, tamam sen tek gözsün. Tamam. Tek gözsün. Ya bu göz çıkar ama tek göz ya. Biri çıktı mı? Mesela senin şu tek gözün çıktı mı? İkincisi yok. Mesela benimki çıktı diyelim. Benim ikincisi var. Senin tek göz nasıl göreceksin abi? Onu bir düşün ya. Tek göz tek göz takılınmaz ki. Bu arkadaş da yetişmeye çalışıyor şu anda. Bu arkadaş da yetişmeye çalışıyor şu anda. Hangisi yetişecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada hangisi yaptı ya? Vallahi hiç anlamadım. Ya ben bunları da yenerdim var ya. Bak ben bunları da yenerdim ya. Bu tek gözde yapardım arkadaşlar. Kolay zaten tek göz yani nedir? İki göz istese zor ama tek göz kolay. Evet, Supa Aysun gidiyor arkadaşlar. Aysun galiba. Türk mü acaba? Bilmiyorum. Ve bu arkadaşa tebrik ediyoruz. B1 2 3 4 C. <laughs> Çok güzel bir nickname bulmuş. Kendine won the game demiş. Oyunu kazan demiş. Ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Yürü git. Arkadaşlar şimdi ikinci turumuz başlayacak. Bir takılma yaşıyorum ya. Bir lag mı yaşıyorum? Ne oluyor? Bir gidemiyorum. Farkında mısınız? Bak. Bir gidiyorum bir geri geliyorum. Bir halay çekiyor arkadaş. Benim karakter ne yapıyor acaba orada? Halay mı çekiyor? Aa, düzeldi. Ha yok. Bakın halay çekiyor.
Nasıl bir halaydır bu? Abi. 4 saniye kaldı, 3 saniye kaldı. Bu sefer daha dikkatli olmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten birinci olmak istiyorum. Birinci olayım diyorum. Evet, geliyor arkadaşlar. 2 saniye, 1 saniye. Çok güzel bir şey gelsin. Bu zor gelmesin. Anam bu ne lan böyle? Beyaz beyaz. Beyazdan sonra 1, 2, 3, 4. Allah. Tamam, yaparım ben bunu. Yapar mıyım? Tamam, tahtayla mı başlayayım? Yok ya, beyazlarla başlayayım ben. Şöyle. Evet, tahtayla başlayalım arkadaşlar. Tahtaların hepsini sanırım kullanacağız. Şimdi geldi bunlara. Bunlar hemen direkt üstünde miydi acaba ya? Üstündeydi değil mi? Simetrikti galiba ya. Şunu da koyalım buraya. Aa, perfect match aldım. Perfect match aldım arkadaşlar. Perfect match alıyorum. Çok güzel. Demek ki hiç hatasız yaptım. Şşt, ne oldu lan? Gardiyan. Hacı ne oldu? Bak, perfect'i aldım. Bana bakma öyle. Öyle bakma lan. Fena baktı arkadaşlar. Sanki beni <laughs> eleyecek gibi baktı da. Kimi eleyeceksin? Bir bakayım. Ben seçeyim mi? Ha, Torus'u gitti. Aa, adam şeyi koyamamış ya. Üst görüyorsunuz arkadaşlar. Üstteki bloğu koyamamış. O yüzden gitti. Güle güle diyoruz. Yenisi gelsin. Allah, bu niye böyle zor ya? İki tane blok buraya koymuş. Ardından iki arkaya çıkmış. Ben buradan üste doğru çıksam hacı, bu pengueni yapmasam da olur. <laughs> Şu anda gitti. Kafamdaki her şey gitti. Biri böyle miydi ya? Allah, böyleydi galiba. Bak şu anda ne yaptığımı bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Sanırım böyleydi arkadaşlar. Şu pengueni vücudunu yapayım. Gerisini boş ver. Penguenin gözleri mi geliyordu acaba buraya? Denk geliyordu sanki. Şuraya bir göz yapayım. Aa, ben buraya nasıl bir göz koyacağım şimdi? Hop. Allah, gözü nereye koydum? Allah, yine gözü nereye koydum? Ya ben bu el elensem yeridir. Vallahi elensem yeridir. Ne koyarsam kârdır diyorum. Herkes de yapamamıştır herhalde. Çünkü şu arkadaş az yapmış. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu bölümde ne kadar blok koyarsanız o kadar kârdır sizin için. Mesela şu anda elenmemin nedenlerinden biri bu. Bu arkadaş daha az blok kullanmış. Benimki de hiçbir şeye benzemedi. Az daha yapıyormuşum. Koltuk, halı. Halıyı unutmayayım. Önce halıyı mı yapayım? Halıyı yapayım ya. Halıyı buradan başlayıp çevireyim. Halı neredesin? Halı buradasın. Evet arkadaşlar, halıyı önce aklımda tutmayı tercih ettim. Çünkü unutabileceğimi düşündüğüm için. Ardından ne vardı? Şurada bir room light vardı. Room light. Yani şöyle oda aydınlatması dediklerimiz şey. Ardından şuradan başlıyordu. Sanki öyleydi ya. Şöyle gibi. Bir room light da şuraya koyacağız arkadaşlar. Nasıl yaptığımı unuttum room light'ı. Ha, şöyleydi. Allah. Yaptım mı acaba ya? Perfect alır mıyım? Aa, perfect vermedi arkadaşlar. Bir şeylerim hatalı. Ya şu blok ya şuradaydı. Hani bir iki kaydırmam gerekiyordu galiba. Ama bakalım ne olacak.
Kaç puan verdi? Kaç puan vereceksin hacı? Neyi de yanlış yaptığımı anlamadım ha. Ya ben niye gidiyorum? Allah'ım yarabbim, ben niye gidiyorum? Gardiyan. Aç kapıyı, çıkacağım. <laughs> Ya Allah cızırtını vermesin ya. Demek ki herkes çok iyi yapmış arkadaşlar. Demek ki en kötü benmişim. Sanırım ben de bayağı iyi yapmıştım ama neyi hatalı yaptım? Bu arada beni bir sağa bir sola atıyor bu. Bunlara yaklaştıkça. Heh. Neyse, bu arkadaşları izleyelim. İzlemek biliyorsunuz öğrenmenin yarısıdır. Öğrenmenin yarısı. Öğrenirsek de herhalde bir sonraki maça daha iyi olabilirim diye düşünüyorum. Ya yine başladılar, bir sağdan bir soldan gömüyorlar buradan. Abi bir dakika durun, bir oyun izliyorum ya. Bunu niye böyle itmeli yapmışlar ki? Adama yaklaşamıyorum arkadaşlar. Yaklaşıp izlemek istiyorum ama maalesef böyle yaklaşınca atıyor. Bir o atıyor, bir diğer atıyor. Bir o atıyor, bir diğer atıyor ya hacı. Bitirdin mi sen? Seviniyorsun falan ama bitirdin galiba. Bu arkadaş bitirdi arkadaşlar. Çünkü çok sevindi. İnşallah eğlenirsin lan, çok sevindin. <laughs> Ne yapıyorsun gardiyan? Kim eliyorsun? Ya yine mi Aysun eliyorsun? Aysun yine gitti arkadaşlar. Supa Aysun. <laughs> Hop pıt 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 pıt. Aa, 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 aa. Çok zor değil aslında. Gerçekten çok zor değil. Çünkü biri aşağıda biri yukarıda gibi şeklinde. Sadece bir başta dikkat etmek gerekiyor. Mesela şimdi onu heh, evet yukarıda yap. Bak ben sana kopya vereyim, tamam mı burada? Aynen hacı, doğru gidiyorsun hacı, doğru gidiyorsun. Düz devam et. Aynen, çok harikasın. İnşallah eğlenmezsin sen. Lan seni tutuyorum lan. Şuradaki arkadaşı tutmuyorum. O çok erken seviniyor. Kimdi lan sen? Bu muydun sen? Sen miydin ya? Kimdi? Bak unuttum ha. Sen miydin ilk erken sevinen? Neyse, o ilk erken sevinen elensin inşallah. Çünkü erken sevinenin son gülen iyi güler arkadaşlar. Son gülen iyi güler. <laughs> Bu arada elendin galiba kardeşim. Tuttuğum adam eleniyor. Ben tutmayayım arkadaşlar. Gerçekten adam tutmayayım. Tuttuğum adam eleniyor ya. Dediğim gibi gitti. Bak yetiştiremedi zavallı. BJ's'de gidiyor. Hop, bloklara vurmaya çalışıyorum. Vuramadım. Zaten vurulmuyor. Evet. Frosty Friends Time. Oho. Bakın işte bunu ben yapamazdım. Çünkü hiç yapmadım daha önceden. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Abi bir dakika, bu kadar kolay mıydı ya? Ben hiç kardan adam yapmamışım o zaman. Kardan adam bu kadar kolay mıydı arkadaşlar? Hayatımda hiç kardan adam yapmadım. Bunu anlıyoruz buradan. Ama bu kadar da basitmiş ya. Sadece yerlerini tuttu. Kardan adamların. Ve koyarak yaptı. Gördüğünüz gibi bayağı da doğru oldu. Sanırım B1 2 3 4 C yine birinci <laughs> olacak gibime geliyor. Bu arkadaşlar daha bitirememiş durumda. Hele hele şu arkadaş bir atma atma. Abi sen gözlüklü falansın ama demek ki çok çalışmamışsın dersine.
Kim gidecek? Ben de merakla bekliyorum arkadaşlar. Gardiyan kimi seçiyorsun? Beni seçerken iyi de. Ha seç adam ha. O adam hemen tabi ezik değil mi o adam? Gözüne sevdiğim, gözünü sevdiğim. Göze bak abi. Evet, şimdi sıra bu şekildeymiş. Bu şekilde neyse artık tren rayı yapacağız artık. Ama biraz değişik şekli. Aysun ne haber? Sen de mi izliyorsun Aysun? Aysun. Oğlum öğrenebileceğiz mi lan biz? Yapabileceğiz mi biz de? Lan beni takip ediyor bu. Arkadaşlar gözleri beni takip ediyor, gördünüz. Bir sağ yaptım, bir sol yaptım. Şşt Aysun. Oğlum. Demek ki arkadaşlar oyunun programını böyle yapmışlar. Mesela bu arkadaşa yaklaşıyorum. Bakın yaklaşıyorum mesela. Yaklaşıyorum. Bir dakika yaklaşıyorum. Ve gözü beni takip etmeye başlıyor şu anda. Bakın. Allah cezanı ver. Bakın işte bir sağ bir sol yapıyor. Yine Illuminati abi. Her yerde Illuminati ya. Yürüyün gidin ya. Başlayacağım Illuminati'nize. Bir tek gözdür tutturmuşsunuz. Abi biri parmak atar o göze. Dikkat edin ya. Bu arada arkadaşlar şaşırtıcı bir şekilde <laughs> C1234 yok B1234 C0 ismini de tutmuşum adamın. Birinci olamadı şaşırtıcı bir şekilde. Diğer arkadaş birinci oluyor. Sanırım adı da Look It's Bear miydi? Herhalde öyle bir şeydi. O birinci oluyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü ve son turumuza geçeceğiz. Bu turda da herhalde beni elerse yemin ederim Guardian'a bir iki çift lafım olacak. Çünkü yani niye beni hep eliyorsun abi? Hep niye beni eliyorsun yani? Git orada başkasını ele. Sonuçta biz burada şey yapıyoruz yani. Biz de öğrenmeye çalışıyoruz. Bir puandan falan eliyor beni. Olmaz ki yani. <laughs> Tabii işin şakası arkadaşlar. Gardiyan ne derse odur yani. Boynumuz kıldan ince falan diyormuşum. <laughs> Ne oluyor şimdi? Ne oluyor? Ne vereceğim bana? Oo, şahmat. Ya ben bunu yapamam ki ya. Vallahi yapamam. Hacı ne yapacağız ya? Çok zor. Hadi bakalım deneyelim. Bak şekil gitti. Ben bittim o sırada. Şöyle bir şey vardı. Şöyle bir şey vardı. Arkadaşlar bu şekil çok çıkıyor. O yüzden herkes neredeyse ezberlemiş durumda. Sonuncu olmak istemiyorum. O yüzden ben de az çok yapmaya çalışacağım. Burası yok. Burası var. Şöyle. Evet doğru. Tamam. Ondan sonra bu. Sonra burası var. Tamam burası da var. Yani üst katı her tamamen dolduruyoruz diye hatırlıyorum. Ardından bir boşluk, bir boşluk daha. Şöyle eğer yanlış gidiyorsam beni uyarın diyeceğim ama nasıl uyaracaksınız? Çok istersiniz uyarmak ama uyaramazsınız işte. Oradan bağırırsınız. Kaan abi dersiniz. Gitarist abi dersiniz. Ya ben nereye gittim ya? Dikkat et ha. Aa çok iyi. Aa. Aa. Hıyar yemiş çocuğa döndüm yemin ederim. 98 puan almışım arkadaşlar. Neredeyse perfect match alıyormuşum.
Helal olsun lan bana. Vallahi gelişme var. Allah, yenisi geldi. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı. Ay çok da zor ya. Vallahi çok zor. Neydi? Mavi, kırmızı, yeşil, sarı. Tamam, buradan başlarım ben. Böyleydi sanırım değil mi? Aa, unuttum bak, unuttum. Kopya ver abi, kopya ver. Heh, tamam. En köşeden miydi ya? Neyse yap ya, boş ver. Bir şeyler yap. En köşeden yap böyle bir şeyler yap yani. Çünkü neden bir şeyler yapmazsam eğleneceğim arkadaşlar. Hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Mavi geliyor buraya. Kırmızı nerede kırmızı? Kırmızı. Yeşil neredesin yeşil? Aklımda tuttum seni. Yeşil. Sarı sen neredesin? Sarı. Neredesin lan? Ha, buradasın. Allah, basamadım. Bu arada arkadaşlar yine alarmım devreye girdi. Bu alarm beni eletecek. Ya üf, ben bunu yetiştirdim valla. Aa. <laughs> Elendi, elendi. Ben geçtim. Evet. 53 puan aldım. İyi puan da yaparmışım gerçekten. Az çok aklımda tutmuştum çünkü arkadaşlar. Elenecek arkadaşlar çok belliydi. O ne ya? Allah, çorap. 2, 4. Bak bu rengi tutmam lazım. Mavi, kırmızı. Beyaz, mavi, kırmızı, beyaz. Aa, ay ay ay. Evet. İki kalın çorap. Hemen buna girişelim. Çünkü biliyorsunuz hızlı yapmak da önemli. Şimdi beyazla başlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam hemen beyazları da koyalım. Sonra ilk maviyle başlıyorum değil mi arkadaşlar? Mavi. Çok D Kaan abi demek istersiniz ama ben yine sizi duymayacağım arkadaşlar. Neredeyse perfect maça gidiyorum. Ama gidemeyeceğim galiba. Çünkü beyazları yetiştiremedim. Evet. Ya herkes yapmamış değil mi? Heh. Biraz yavaşım. Sağ tuşa yavaş basıyorum. Çünkü çok düşünüyorum o yüzden. Zamanla olacak gibi. Zaten eğlenecek arkadaş çok belli olmuş. Gitti. Sıra ne geliyor bakalım. Güzel. Ben şu an kendimi başarılı buluyorum. Allah. Allah, orada ne var? Mavi, sarı, mor. İnşallah yaparım. İlk önce ortadan başlayayım. Mavi, sarı, mor. Mavi, sarı, mor. Mavi al eline. Al acı mavi eline. Sanki mavi böyleydi. Sonra ortada sarı vardı. Mor nerede? Moru görüyorum. Ha, buradayım. Ha, obsidyenmiş bu ya. Mor değilmiş ki acı. Sen neredesin? Seni de buraya koyayım da sonradan başıma çıkma. İş çıkarma. Gel buraya. Ya şu köşeler sanki yoktu gibi. Var mıydı? Köşe olsaydı bakamazdım değil mi? Yok, bakamazdın hacı. Bakamazdın. Nasıl bakacaksın ya? Kendi kendime konuşuyorum burada arkadaşlar. Resmen delirdim. Köşeler böyle miydi ya?
Bir şeyler yaptım, bir şeyler saçmaladım ama sen ay bunu da üst kata yapacaktık ya. Hadi ya. Herkes mi yaptı? Ya herkes de yapmış yaptı. Ne kadar hızlısınız abi ya. Allah Allah, herkes yapmış biliyor musunuz? Bir ben yapamadım. E tam eli artık tabii, haklısın yani. Sonuçta herkes yapmış. Demek ki bu şekil çok çıkıyor arkadaşlar. Benim dikkat etmem gereken bir şekil. Bir dahaki sefer çıkarsa dikkat etmeliyim. Ve şunun kolaylığına bakar mısınız ya? Ah ah. Şu gelecekti bana var ya. Ah ah. Ne kadar da kolay. Ne kadar da. Evet, altı kır. Hemen çok güzel yapıyor. Altı kırıyor önce. Şimdi space space. Ha, yapmaya bile gerek yok ki ya. Boyu yetişiyor. Doğru, evet. Perfect match'i aldın. Aferin sana. Gerçi bunu yapamayan da artık arkadaşlar. Yani ne diyeyim? Affedersiniz. Yapamıyordun ha az daha. <laughs> Herkes yapıyor arkadaşlar. Hediye paketimiz var sanırım sırada. Şekle ben de dikkat edeyim. Çünkü bir sonraki oyunda aynı şekiller bir daha gelme ihtimali oluyor. Sürekli Speed Builders yeni şekiller ekliyor arkadaşlar. Kendini güncelliyor ama yine de yeni şekiller çıkmama riskine karşı ezberlemem lazım. Çünkü bu arkadaşlar burada 7/24 oynayan arkadaşlar var. Ben 7/24 oynayamıyorum çünkü o kadar zamanım olmuyor. Bu arada ne yaptın Dark Ghost? Sen Han kanalının kostümüne benziyor biraz arkadaşlar. Bu arkadaş bitirdi sanırım. Franklin de bitirmeye çalışıyor sanırım. Aa, bu sefer <laughs> Supa Aysun. Supa Aysun bu sefer elenmemek için arkadaşlar direniyor resmen. Bu arada kim gidecek? Kim gidecek derken ikisinden biri gidecek. Ya Supa Aysun gidecek ya Franklin gidecek derken Franklin gidiyor. Çünkü çok yanlış bir yere blok koymuşsun hacı. Çok yanlış koymuşsun o bloğu. Kitchen. Mutfak. Mutfak masası. Ya benim tekstürüm mü bozuldu? Bu niye böyle kötü çıkıyor mavisi ya? Mavi mavi bir garip çıkıyor arkadaşlar. Tekstürüm bozulmuş olabilir. Gardiyan. Güvende gardiyan ne yapıyorsun? Yine it it. Hep it. Yani şuraya girsem sanki yarışmaya gireceğim yani. Şuraya gireceğim, yarışmaya mı gireceğim? Sonuçta yarışmaya giremeyeceğim. Hala izleyici olacağım. Niye beni itiyorsun ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yenilirseniz itilirsiniz. Bunu demeye çalışıyor oyun buradan bize. Vallahi bir daha yenilmeyeceğim ha. Hepsi mi yaptı? Hepsi yapmış. Helal olsun. Bu arada güzel bir tasarım. Gerçekten güzel bir tasarım. Evet başlıyor.
Başlıyor. Bakalım ne yapacaklar. Ben bu oyunda her zaman şu mantığı dikkat etmeye çalışıyorum. Tabii ediyorum ama yine de eleniyorum arkadaşlar. Biraz da yavaşlığımdan kaynaklı. İlk önce zor şeyleri seçin. Yani unutabileceğiniz şeyleri. İşte basit. Mesela gidip de şu evden başlamak yerine bu zaten aklınızda kalabilir. Arkaya atın planı. Arka plana atın. Hafızaya atın. Beyin bedava. Zor olan hani şu şekli tutmak. Nedir bu? İşte ne deniyordu? Adını unuttum ya. Neyse işte onun üstüne çalıyı çimeni koymayı mesela dikkat etti arkadaş. Çiçeklere dikkat etti. Önemli olan çiçekler ve şeydi işte. Hani bunların yerine. Çünkü bunu tutabilirsiniz aklınızda kafa yerine. Hani bu kapı yerine aklımıza kafamıza atabiliriz. Ama diğer kısımlar karışık olduğu için mesela bu arkadaş karışık yaptı ve elendi şu anda. Bu arada bu neymiş böyle ring gibi bir şey ya. Capture point. Capture point. Ha bu şey. Şeydeki şey ya. Hani şu var ya capture point. Bak ben isimleri bilmiyorum. Yemin ederim isimleri karıştırıyorum ya. Capture point. Yakalama noktası. Ele geçirme noktası. Yani İngilizceden çevireyim. Ele geçirme noktası diyebiliriz arkadaşlar. Ele geçirme noktası yapıyor. Dominate'de vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Dominate'de buraya geldiğimiz zaman ele geçiriyorduk. Spice bu sefer birinciliğe koşuyor. Vay. Vay. Adam uzun süre yenildi yenildi. Sonunda arkadaşlar dedi ben de birinci olacağım hacı. Ben de oynayacağım. Bu arada yetiştiremiyor. Diğer arkadaş da sanki biraz daha fazla yapmış. Evet çünkü blok da koymuş. Kırmızı blok koymuş ama Spice'un koyamamış arkadaşlar. Sanırım Spice'un elenecek dediğim anda eleniyor. Ona da buradan güle güle yapıyoruz ama ikincilik de onun için iyi bir bence derece. Uzun süredir uğraştı. Ben bugün çok bir şey yapamadım. Bir ilk el üçüncü mü ne oldum? Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerden hayran haritalarınızı bekliyorum en kısa zamanda. Gönderirseniz oynamaktan mutluluk duyarım. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Hoşça kalın.